Hepinize merhaba, Gerçek Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Kafa Topu iki çekmedim. Çekeceğim. Akşam da Minecraft çekeceğim. Büyük sıkıntı akşam da Minecraft çekmek. O sıkıntı işte. Kar arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz. YouTube kanalı açtı o da kendine. Şunu alalım. Tamamdır. Bu arada kulübümüzü katıla kulübümüze katılabilirsiniz. Aşırı güzel. Kulübümüz burada. Kulübümüz böyle, Türk her zaman güçlüdür. Ee, ha. Bunlar şeye mi geçmiş? Oo. Bayağı yüksek olanlar da var. Bizim takım burası bu arada. Abi böyle bir kırk bin tribün olsa var ya, üf. Ne güzel ya. Şu an Kafa Topu ikide dünyanın en büyük tribünü var. Kafa Topu ikide tek. Ama adam öyle pis tribün kasmış ki. Ben niye adam öğrendi gel dedim lan. Güzeldi. Of, koydum. İttiriyor bir de beni. Dur. Oğlum bug'da kaldı. Ge gol gitti. Lan dur. Abi basamadım. Nasıl oldu ya? Abi ne oluyor? Heh, bir gol attık. Bu kumatikte sıkıntı oldu. Ya da bunu buraya koyayım. Lan oğlum beni dövüyor. Abi ya. Abi ya. Ama adaletli oynamıyorsun ki. Ama adaletli oyna. Çok güzel goldü.
Abi of, çok güzeldi. Oha, nasıl gitti lan? Güzeldi, bayağı güzel yendik. Dojladık. Şu reklamlar hep geliyor. Ne zaman bitecek ya? Sen arkadaşlar, ben reklam bitmesini gelip geleceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Abi niye bitmiyor? Sıkıntı çok büyük. Sen hem tekrardan rova, rovaş seyrettirildi. Korkak. Rakip adaletli adaletli oynamıyor ki, dövüşüyor. Şampiyonluğum varmış ha. Gel, Gel bakalım. Abi dokunmatik çalışmıyor ya. Ateşli gol. Uhuhuhuhu. Şu an iki sıfır yeniyoruz. Arkadaşlar. Koymayı unuttum. Of, çok güzel goldü. Güzeldi. Uf. Hayır. Abi yenileceğiz. Böyle gidersem yenileceğim galiba, değil mi? Öğren de gel.
Bitti bitti. Vay be. Adama çok güzel gol yağdırdık. Adam var ya golden öldü öldü. Öldü. yediye dört. Vay be. on beşe sıfır oldu. Aha arkadaşlar otuz seviye olduk. Hayırlı olsun. Aa. Arkadaşlar hayırlı olsun. Artık otuz seviye olduk. otuz seviye olduk arkadaşlar. Abi yes be. otuz seviye olduk arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Bir şey, bir şey diyeceğim. Kafa topudaki kafa topu ikide otuz seviye olduğum zaman o zaman otuz yaşındayız. Şaka şaka. Yes be. Artık bitti. Yok artık öyle şeyler. Gelsin bakalım. Ve artık tamamlamışızdır. Bizim kulüpte bakalım. Ee, otuz seviye. Melo. otuz seviye artık. otuz seviyeyiz arkadaşlar. Şimdi yeni gelen karakterlere bakalım. Ana bu niye? Oha. Beyaz buz. Şey karakteri geldi mi ya? Neydi? Ana bu ne? Abi ben sandım bedava veriyor ya. Ayakkabılar. Hmm. Böyle kuyruk. Ha tamam biliyorum onu. Ee... <laughs> Bu ne ya? Bir de bu. Altın miğfer. Oğlum inanamıyorum lan. Çok güzel şeyler çıktı. Kaç? otuz seviye. Artık bunlar açıldı. Artık şimdi bunlar. Vay be. Şunu var ya. Bak. Şunu tamam, Kara Şövalye'yi tamamlasak ya da bunu tamamlasak çok iyi. İkisinden birisi. Ama bu da daha güzel. Baksana şuna. Çok güzel değişiyor. Vay be. Panter. Abi bunlar acaba he. Ama bayağı güzel karakter. Uf, çok güzel duruyor ya. Abi baron karakter de var ya, aşırı güzel ya. Değil mi? Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza tekrardan abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı tekrardan unutmayın arkadaşlar. Konuşamadım, özür dilerim. Bay bay.